Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Basit makinalarda devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde makaralar işleyeceğiz. Makaralar sabit ve hareketli olmak üzere ikiye ayrılır. Sabit makaralar, burada uyguladığımız F kuvvetinden dolayı ipi taşıdığımızda F kuvveti P ağırlığını taşıyor. Burada kuvvetten kazancımız yoktur. Yoldan kazancımız da yoktur. Buradaki tek kazancımız kuvvetin yönünün değişmesidir. Yani yukarı doğru çekmek yerine aşağı doğru çekerek cismi yukarı doğru çıkarmak kazancımızdır. Makara ağırlığının olup olmaması F kuvvetini etkilemez. Makara ağırlığının olması burada ip gerilmesini etkiler. İp gerilmesi iki F artı makara kadardır. Burada kuvvetten veya yoldan kazanç olmadığına göre F kuvveti H kadar çekilirse P cismi H kadar yukarı çıkacaktır. Hareketli makara. F kuvveti ve diğer F kuvveti ile beraber toplam yukarı doğru çeken iki F. Dolayısıyla iki F P'ye eşit olacaktır. Burada kuvvetten kazancımız vardır. Ancak buradaki makara ağırlıklıysa kuvvetten kazancımız kesinlikle var diyemeyebiliriz. Buradaki yukarı doğru çeken iki F'e karşılık makara ağırlığı varsa makara ağırlığı artı P ağırlığı dememiz gerekir. Burada hareketli makarada P cisminin bir H kadar yükselebilmesi için F kuvvetinin iki H kadar çekilmesi gerekir. Makara ağırlığı olsa da olmasa da. Bileşik makara sistemlerinde hareketli makara noktası gördüğünüz gibi aşağıdan ip bağlanmış ve F kuvvetiyle çekildiğinde bu hareketli olan makaralar yukarı ve aşağı doğru hareket edebilen makaralardır. Görüldüğü gibi buradaki makaralar alttan yukarı doğru baktığımızda bu üçü yukarı doğru hareket edebiliyor. Bu makaraya baktığımızda ortasından yukarı doğru bağlanmış gördüğünüz gibi bu makara F kuvvetiyle çekildiğinde olduğu yerde dönüyor. Dolayısıyla hareketli makara üç tane, sabit makara bir tanedir. F kuvvetini yukarıdan aşağı doğru götürürsek makara ağırlığının olmadığı bir sistemde Makarayı yukarı doğru çeken iki F var. Aşağı doğru çeken ipimizin iki F olması lazım. Aynı ip üzerindeki gerilmeler birbirine eşittir. Dolayısıyla buradaki makarayı yukarı doğru çeken iki F, iki F, dört F var. Aşağı doğru çeken de dört F olması lazım. En alttaki makarayı yukarı doğru çeken dört F, dört F, sekiz F var. Dolayısıyla P cismini yukarı doğru çeken sekiz F kadardır. Yük bölü kuvvet bize kuvvet kazancını vereceğine göre P bölü F sekiz, doğru cevap sekiz katı kuvvet kazancı vardır diyebiliriz. Burada sabit ve hareketli makaraları gösterirsek bu sabit makara, sabit makara, hareketli makara, hareketli makara, hareketli makaralar ve sabit makaraları gösterdikten sonra palanga sisteminde en alttaki sabit makaranın alt tarafını ayrıyeten bir kutucuk içine alırsak burada yukarı doğru çeken görüldüğü gibi dört tane ip ve F kuvvetini uyguladığı iple beraber beş tane ip vardır. Aşağı doğru çeken P ağırlığı var. Makara ağırlığı yoksa P eşittir beş F'e diyebiliriz. Eğer makara ağırlığı var ise beş F eşittir makaraların her birinin ağırlıklarını X artı Y diye belirtmemiz gerekir. Burada bir başka bir şey de cismi yukarı doğru çeken F kuvveti P cisminin bir yükselmesi için ne kadar çekmesi gerekir? F kuvveti burada kaç tane iple çekiyor bu işi? beş tane iple çekiyor. Dolayısıyla beş H kadar yukarı çekmesi gerekir ki P bir H kadar yükselebilsin. Ağırlıksız makaralarla kurulan bu sistemlerde F ile P arasındaki ilişkiyi bulalım. Aynı ip üzerindeki gerilmeler birbirine eşittir. Dolayısıyla F kuvvetini taşırsak bu şekilde buradaki çizdiğim çerçeve içerisindeki net kuvvetin sıfır olabilmesi için yukarı doğru çeken kuvvetlerin aşağı doğru çeken kuvvetlere eşit olması lazım. Yani iki F P'ye eşittir. İkinci sistemde aldığımız makaranın yukarı doğru çeken kuvvetlerini tespit edersek aynı ip üzerindeki gerilmeler birbirine eşit. Dolayısıyla sağdaki makarada üç F bir P'ye eşittir.
F ile P arasındaki ilişkilere bakarsak aynı ip üzerindeki gerilmeler birbirine eşittir. Dolayısıyla bu sabit makara, bu da sabit makara, bu hareketli makara. Sabit makaranın altından çizik çektim en alttaki. Aynı ip gördüğünüz gibi, dolayısıyla aynı kuvvetler yukarı doğru çekiyor. üç F kadar. Aşağı doğru çeken P kadar ağırlık var. Dolayısıyla üç F P'ye eşit. Sağdaki sisteme bakarsak bu sabit makara, bu hareketli makara, bu hareketli makara. Dolayısıyla burada sabit makaranın altından bir çizik çekersek yukarı doğru çeken gördüğünüz gibi dört tane F kuvveti var. Aynı ip olduğu için aynı kuvvetler. Yukarı doğru çeken dört F, aşağı doğru çeken P ağırlığı olduğu için makara ağırlıkları yok. Dolayısıyla burada dört F P ağırlığına eşit olur. Burada yükselme miktarlarıyla alakalı sormuş olsaydı P cisminin H kadar yükselmesi için F kuvvetinin üç H kadar çekmesi lazımdı. P cisminin H kadar yükselmesi için burada dört F çektiği için dört H kadar yükselmesi gerekir. Burada aynı ip üzerindeki gerilmeler birbirine eşittir. Önce makaraların hareketli mi sabit mi olduğunu yazayım. Sonra sabit makaranın altından bir çizik çektiğimde yukarı doğru çeken gördüğünüz gibi dört F kuvveti var. Aşağı doğru çeken altı P ağırlığı var. Her bir makaranın ağırlığı da P kadar olduğuna göre aldığım çerçevenin içerisinde toplam iki tane makara var. Dolayısıyla ikisinin ağırlığı iki P. Yukarı doğru çeken kuvvetler aşağı doğru çeken kuvvetlere eşit olacağına göre F buradan iki P büyüklüğüne eşit olur. Bize burada kaç H kadar çekilmesi gerekir ki cisim H kadar yükselsin diye sormuş olsaydı altı P'nin H kadar yükselmesi için dört tane ipim çekildiğinden dolayı dört H kadar çekilmesi gerekir ki altı P ağırlığının bir H yükselmesi için. Makaralar ağırlıksızdır. Burada aynı ip değil, dikkat edin. Dolayısıyla şu parçayı ayrı almanız lazım ki buradaki ip gerilmesini bulabilirsiniz. Yukarı doğru çeken F, aşağı doğru çeken P artı T bir diyeyim. Dolayısıyla T bir buradan neye eşit? F eksi P'ye eşit. Burayı ayrı alıyorum. Burada yukarı doğru çeken bu ipe T iki diyeyim. Aşağı doğru çeken T bir. Yukarı doğru çeken T iki, aşağı doğru çeken iki P ve T bir ipi mevcuttur.
T bir ipini yerine koyarsak dolayısıyla T iki ipinin değeri P artı F kadar olur. Alttaki makarayı aldığımızda bu makarayı yukarı doğru çeken, şuraya tekrar bir daha çizeyim. T bir ipi var. Sağ tarafta T bir ipi var. Ortada T iki ipi var ve altı P'de ağırlık aşağı doğru. Dengede olabilmesi için yukarı doğru çeken iki T bir ve T ikinin aşağı doğru çeken altı P'ye eşit olması gerekir. Yerine koyarsak T bir F eksi P'ye eşitti. T iki de P artı F'e eşitti. Buradan gerekli işlemleri gerçekleştirdiğimizde üç F eşittir yedi P eder. F buradan yedi P bölü üç edecektir. Makaralar P ağırlıklıdır. G kaç P eder diye soruyor. Aynı ip üzerindeki gerilmeler birbirine eşittir. Buradaki iplere T kadar desem, T kadar desem, T kadar desem, T kadar desem, aynı ip olduğuna göre T kadar. Bize burada ipucu olarak verdiği yer şurası. Burada gördüğünüz gibi yukarı doğru çeken iki T var, aşağı doğru çeken bir T var. Bir de makaranın ağırlığı var. Yani makara ağırlığı bir T'ye eşitmiş. O zaman olayı devam ettirelim. G ağırlığını yukarı doğru çeken ipe geldiğimizde bu ipin büyüklüğünü bulmam lazım. Bu ipin büyüklüğü ne kadar? iki T eksi makara ağırlığı kadar. Yani buradaki ipin büyüklüğü T'nin yerine M koyarsak bir makara ağırlığı kadar eder. Burada bu makarayı yukarı doğru çeken iki T var. Aşağı doğru çeken makara ağırlığı var. Dolayısıyla makara ağırlığı T ip gerilmesine eşit olduğuna göre buradaki ip gerilmesi de T kadar, yani makara ağırlığı kadar olacaktır. G, makara, G cismini yukarı doğru çeken toplam iki makara ağırlığı kadar olduğuna göre iki uçtan, dolayısıyla G cisminin ağırlığı iki makara ağırlığı, yani iki P ağırlığına eşit olacaktır. Burada aynı ip üzerindeki gerilmeler birbirine eşittir. Dikkat edin. Kuvvetimizin yatayla yaptığı açı farklı farklı olması ipin gerilmesinin büyüklüğünü değiştirmez. Aynı ip üzerindeki gerilmeler eşit olduğu için F kuvveti her üçüne de P'ye eşittir.
İkincisinde hareketli makara verilmiş, gördüğünüz gibi F kuvveti burada aynı ip üzerinde eşit olduğuna göre dolayısıyla bunların dengelemesi için, yani F kuvvetinin yatay bileşeniyle sola doğru çeken ipin F kuvvetinin yatay bileşeni eşit olabilmesi için bunların açılarının da eşit olması gerekir. Eğer eşit olmazsa dengede kalamazlar. Cisim hem dönüp hem öteliyorsa bir tur attığında ne kadar öteleyecek? iki pi r kadar öteleyecek. Soldaki sabit makarada buradaki F kuvvetiyle çekildiğinde H kadar çekildiğinde P cismi H kadar yükselir ve sabit makaranın etrafından H kadar ip geçer. Ve bu H kadar ip iki pi r şeklinde baktığımızda çarpı N tur sayısı bulunabilir. Sağdaki makarada baktığımızda sağdaki makarada H kadar çektiğimizde P cismi H bölü iki kadar yükselir. Burada çekilen miktarın yarısı dönmeye, yarısı öteleme hareketine gittiğinden dolayı çektiğimiz miktarın yarısı alınır ve bu makaranın çevresine eşitlenerek kaç tur attığı bulunabilir. Yükselme ve tur sayılarını soruyor. altı pi r kadar çektiğimizde buradaki makara yarısı kadar yükselir. Yani üç pi r kadar yükselecek. Tur sayısı altı pi r'nin yarısını alıyoruz. Çünkü yarısı dönmeye, yarısı ötelemeye gidiyor. Makaranın çevresi iki pi r çarpı kaç tur attı? Dolayısıyla n buradan üç bölü ikiye eşit olacaktır. Gördüğünüz gibi sabit makara var. Dolayısıyla sekiz pi r kadar çektiğimde ip de sekiz pi r kadar çekildiğinden dolayı P cismini sekiz pi r yükseltir. Tur sayısı çektiğimiz ipin hepsi makaranın çevresinden gidecek. Sadece olduğu yerde döndüğü için hem dönme hem öteleme hareketi yapmadığından dolayı sadece sekiz pi r'yi alacağız. Eğer hem dönme hem öteleme hareketi yapmış olsaydı yarısını alacaktık. N çarpı iki pi yarıçapını yazıyoruz. N buradan dolayısıyla iki tur kadar dönmesi gerekir. Cisimler ne kadar hareket eder? Görüldüğü gibi bir tur attığında ötelemeden dolayı iki pi r kadar Çekecektir. İpin nereden bağlı olduğu çok önemlidir. Gördüğünüz gibi ip merkezden bağlı olduğu için dönerken ipi kendi ekseni etrafında sarmaz. Ancak ikinci şekilde baktığınızda bir tur attığında iki pi r kadar öteleme hareketinden dolayı ipi çeker. bir, iki. Gördüğünüz gibi dönerken ipi ne yapıyor? Kendi ekseni etrafında sarıyor. Dolayısıyla bir turda ne kadar sarar? iki pi r kadar sarar. Bu da dönme nok- dönmeden dolayı kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı sardığından dolayı ipi çekecek. Dolayısıyla toplam cismi dört pi r kadar yukarı çekmiş olur. Bir sonraki derse görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.